Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde sütlü sebze çorbası, kıymalı patlıcan sarma, bezelyeli pirinç pilavı ve kemalpaşa tatlısı var. Şimdi hep birlikte bu lezzetli menünün yapımına geçelim. Öncelikle kıymalı patlıcan yemeğimizi hazırlayalım. İç harcımız için karıştırma kabımıza yüz elli iki yüz gram kadar kıyma alalım. Üzerine rendelenmiş bir adet soğan, ince kıydığımız yarım demet maydanozu ilave edelim. üç yemek kaşığı galeta unumuz var, onu da ilave edelim. Bayat ekmek için de kullanabilirsiniz. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber, nane, kekik ve kimyonumuz var, onu da ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ve bir diş sarımsağımızı rendeleyelim. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Daha sonra malzemelerimizi güzelce yoğuralım. Bütün malzemeler iyice iç içe geçene kadar güzelce yoğuralım harcımızı. Ben harcımı güzelce yoğurdum. İyi bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Artık yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Ben yemeğim için dört adet patlıcan kullanacağım. Patlıcanların büyüklüğüne göre adeti değişebilir. üç ya da dört adet patlıcan yeterli geliyor. Öncelikle patlıcanlarımızın bir tarafının kabuğunu soyalım ve bıçakla ince şerit halinde keselim. Çok ince kesmeye özen gösterelim burada. Kalın keserseniz sarma işlemini zor yapabilirsiniz. Bıçağımızla ince şeritler halinde patlıcanı keselim. Dilerseniz bir patates soyacağından da yardım alabilirsiniz. Patlıcan yumuşak bir sebze olduğu için patates soyacağıyla da çok hani düzgün olmayabiliyor. Yavaş yavaş keserseniz onunla da ince dilimler çıkartabilirsiniz. Ama bıçakla da çok kolay hazırlanıyor. Sadece ince kesmeye özen gösterelim. Ben patlıcanlarımı güzelce hazırladım. Artık yemeğimizin yapımına geçebiliriz. İnce dilimlediğimiz patlıcanımızı kesme tahtamızın üzerine alalım ve hazırladığımız kıymalı harcımızdan patlıcanımızın üzerine yayalım. Köfte şeklinde hazırlamadım ben. Bu şekilde yayıp patlıcanın üzerine güzelce yayıp daha sonra rulo şeklinde saracağım. Patlıcanın her katında kıyma olacak bu şekilde hazırladığımızda. Kıymasını güzelce koyduktan sonra uç kısmından içe doğru rulo şeklinde saralım patlıcanımızı. Kenardan taşan kısımları da içe doğru itelim ve bu şekilde hazırlayalım. Bir tane daha hazırlayalım hemen. Kaşıkla güzelce yayalım iç harcımızı.
Şeysin.
Ve kenarından içe doğru rulo şeklinde saralım. Hazırlaması gerçekten çok zevkli bir yemek. Meşakkatli gibi görünse de aslında göründüğü kadar zor değil. Denemenizi tavsiye ediyorum bu yemeği. Bir tane daha göstereyim size. Güzelce harcımızı yayalım. Patlıcan sararken bazı yerlerden kırılabiliyor kalın kestiğimiz patlıcanlar. Çok bastırmadan sararsanız bu kırılma da olmayacaktır. Ben bütün patlıcanlarımı hazırladım. Şimdi orta boy bir fırın kabına dizelim patlıcanlarımızı. Küçük borcamda pişirmeyi düşünmüştüm ama sığmadı. Büyük kare borcama diziyorum şimdi patlıcanlarımı. Bütün hazırladığımız patlıcanlarımızı bu şekilde yan yana fırın kabımıza dizelim. Patlıcanlarımızın üzerini iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlayalım. Bir fırça yardımıyla patlıcanlarımızın üzerine yağ sürelim. Fırınımızı önceden yüz seksen dereceye ayarlayalım. Hazırladığımız patlıcanlarımızı fırında pişmeye gönderelim. Patlıcanlar pişerken biz yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Sos tavamıza altı yedi yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine yarım yemek kaşığı salça ilave edelim ve salçamızı kavuralım. Üzerine yarım yemek kaşığı da toz kırmızı biber ilave edelim. Biraz daha kavuralım. Bir buçuk su bardağı su ilavesi yapalım ve yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim sosumuza ve kaynamaya bırakalım. Patlıcanlarımız da kızarıyor fırında. Gayet güzel üzerleri kızarmış. Sosumuz da bu arada kaynadı. Sosumuzun altını kapatalım ve kızaran patlıcanlarımızın üzerine hazırladığımız sosumuzu ilave edelim. Sosumuzu ilave ettikten sonra biraz daha fırında pişireceğiz yemeğimizi. Sosumuzu güzelce ilave ettik. Ben üzerine biber ve çeri domateslerle süsleyeceğim. Hem görünümü daha güzel olacak bu şekilde yemeğimizin. Biber ve domatesleri dilediğimiz şekilde patlıcanlarımızın arasına yerleştirelim ve tekrar yüz seksen derecelik fırınımıza yemeğimizi sürelim. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar daha yemeğimizi pişirelim. Benim yemeğim pişti, gayet güzel kızardı, suyu da kıvam almış yemeğimizin. Hemen soğutmadan servis edelim patlıcan sarmamızı. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Görünümü de harika oldu. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Patlıcanları önceden bir pişirme işlemi yapmadık. Tamamen çiğden hazırladık malzemelerimizi. Dilerseniz fırında değil tencerede de pişirebilirsiniz bu yemeği. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Biber ve domateslerden de koyalım tabağımıza.
Biraz da suyundan ilave edelim. Patlıcan sarmamız hazır. Kemalpaşa tatlımızın yapımına geçebiliriz. Geniş bir tencereye iki buçuk su bardağı şeker alalım. Üzerine üç su bardağı su ilavesi yapalım. Ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Ocağımızın altını da açalım bu aşamada, bir taraftan karıştıralım. Şekerimiz tamamen eridikten sonra içine beş altı damla limon suyu sıkalım. Tekrar karıştıralım. Ve yüz kırk gramlık bir paket Kemalpaşa tatlımızı tenceremize ilave edelim. Tatlılarımızın üzerinden tahta kaşık yardımıyla bastıralım. Tamamen şerbetin içine girmesini sağlayalım. Kuru yeri kalmayacak şekilde tatlılarımızı ıslatalım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Tatlımızın şerbeti kaynamaya başlamış, Kemalpaşalarımız da kabarmaya başlamış gördüğünüz gibi. Tekrardan şöyle bir karıştıralım ve kapağı kapalı şekilde pişirmeye devam edelim. Altı kısık ateşte şu an benim ocağımın. Gördüğünüz gibi iyice kabarmış Kemalpaşalarım. Üzeri kuru olanlar varsa onları bir ters düz edelim kaşığımızla. Ve şerbetini iyice çekene kadar pişirmeye devam edelim tatlımızı.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Güzen Marmara'ya. Efendim Hüzzam Makam'daki seyrimize sanatçımız Neşe Öztaş'ın seslendireceği güzel bir eserle devam ediyoruz.
Şerbetinden üzerinde kuru kalan yerler varsa kaşıkla bu şekilde ilave edebiliriz.
Kemane Bülbülü Bülbüli Salih Efendi'ye ait. Mahzun gönül saz oturacak mı sanıyorsun?
Benim tatlım yaklaşık yirmi dakika pişirmenin sonunda şerbetini güzelce çekmiş.
Vah bittim, vah bittim.
Altını kapattım ve soğumayı bırakalım.
Ağlatıyorsun.
Kemalpaşa tatlılarım güzelce soğudu. Artık servis yapmaya hazır. Hemen bir çatal yardımıyla servis tabağına alalım tatlılarımızı. Gördüğünüz gibi hiç arta kalan şerbeti olmadı tatlımızın. Hazırladığımız şerbet bir paket Kemalpaşa'ya tam geldi. Tabii daha bol şerbetli seviyorsanız şeker ve su miktarını biraz arttırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tam kıvamında olduğu zaman daha çok seviyorum şerbetli tatlıları. Hem de şerbeti ziyan olmamış oluyor. Biraz da Hindistan cevizi ile süsleyelim tatlılarımızı. Kemalpaşa tatlımız hazır. Sütlü sebze çorbamızın yapımına geçebiliriz. Çorbamız için bir adet havuç, bir adet patates ve bir adet kabağım var. Kabağımı alacalı soydum gördüğünüz gibi. Şimdi sebzelerimizi geniş bir kabımızın içine rendeleyelim.
Ben bütün sebzelerimi rendeledim. Tenceremizi ocağa alalım ve yedi sekiz yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine bir yemek kaşığı da tereyağı ilavesi yapalım ve yağımızı eritelim. Eriyen yağın üzerine bir dolu yemek kaşığı un ilave edelim ve unumuzu bir iki dakika boyunca kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulan unun üzerine rendelediğimiz sebzelerimizi ilave edelim. Ve unla birlikte sebzelerimizi bir yedi sekiz dakika kadar soteleyelim. Güzelce karıştıralım ve iyice suyunu çeksin sebzelerimiz. Benim sebzelerim güzelce suyunu çekmiş. Bir on dakika kadar sotelendi sebzelerim unla birlikte. Şimdi üzerine beş su bardağı su ilavesi yapalım. Bir taraftan da karıştıralım çorbamızı. Suyumuzu ilave ettik. Bir su bardağı da sütümüz var. Sütümüzü de ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Süt bu çorbaya çok yakışıyor. Hem renk olarak hem de lezzet olarak harika oluyor çorbamız. Güzelce karıştırdık çorbamızı. Şimdi kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başlamış. Sebzelerimiz güzelce yumuşayana kadar kaynatacağız çorbamızı. Bir on on beş dakika yeterli gelecektir bu süre için. Benim sebzelerim güzelce yumuşadı. Şöyle bir karıştıralım. Kıvamı harika olmuş çorbamızın. Dilerseniz bu aşamada blenderdan geçirebilirsiniz ama ben bu şekilde bırakacağım. Çorbamızın üzerine yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da pul biber ilave edelim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım. Ve bir tutam ince kıydığımız maydanozu ilave edelim. Tekrardan karıştıralım. Ve çorbamızın altını kapatalım, dinlenmeye bırakalım. Bir on beş yirmi dakika kadar çorbamızı dinlendirelim. Benim çorbam dinlendi. Gayet güzel bir renk ve kıvamı var gördüğünüz gibi. Kıvamı size koyu geldiyse biraz daha su ilavesi yapıp açabilirsiniz kendi damak tadınıza göre. Hemen servis tabağına alalım sebze çorbamızı. Gördüğünüz gibi harika bir çorba oldu. Sebze çorbamız hazır. Bezelyeli pilavın yapımına geçebiliriz. Pilavımız için bir buçuk su bardağı pirinç kullanacağım ben. Pirinçlerimizi yıkayalım. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve kaynar su ilave edelim. Pirinçlerimiz tamamen kaynar suyun içinde kalsın ve bu şekilde yirmi dakika dinlendirelim. Tenceremize sekiz on yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine bir küçük kase bezelye ilave edelim ve bezelyelerimizi bir beş dakika soteleyelim. Ben dondurucudan kullandım bezelyelerimi. Ve suyunu süzüp güzelce yıkadığımız pirinçlerimizi sotelediğimiz bezelyelerin üzerine ilave edelim.
Şöyle karıştıralım. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağımız var. Onu da ilave edelim. Ve pirinçlerimiz şeffaf bir renk alana kadar kavurma işlemine devam edelim. Ara ara karıştırarak kavuralım. Pirinçlerimiz güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı tavuk suyu ve pirinçlerin üzerine aşacak şekilde de sıcak su ilavesi yapalım. Tavuk suyunu yerine et suyu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte pilavımızı pişmeye bırakalım. Suyunu tamamen çekene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Benim pilavım suyunu çekmiş. Çok az bir suyu kalmış. Artık altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık bir yarım saat dinlendirelim pilavımızı. Yarım saatin sonunda şöyle alttan üste doğru karıştıralım. Tane tane gerçekten çok lezzetli bir pilav olmuş. Mis gibi kokuyor şu an. Ve hemen şekil verebileceğimiz bir kaseye dolduralım pilavımızı. Bu şekilde bezelyeli pilav da harika oluyor. Hem görünümüyle hem de lezzetiyle yemeklerin yanında alternatif bir tarif. Ve servis tabağımıza ters çevirelim. Bezelyeli pilavımız hazır. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde sütlü sebze çorbası, kıymalı patlıcan sarma, bezelyeli pilav ve Kemalpaşa tatlısı vardı. Ben biraz da turşu ve yoğurt çıkardım menümüzün yanına. İnşallah siz de bu lezzetli menüyü beğenmişsinizdir ve denersiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.